Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta az önce yaptığım maçın kaydını size göstereceğim.
I'm only here for the trophies.
Evet arkadaşlar, videosu çekmiştim ama bir nedenden dolayı kapatıldı video.
I'm sugar and spice.
Uzun video bir tık arkadaşlar. Sıkıntı yok ama. Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu maça kazanan biziz. Burada bir tık kötü oynuyorum. Bunları bir tık mutlu olsunlar diye arkadaşlar rakipler.
I'm sugar and spice.
Hatta olay yani oyla işte anlıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu editlerken canım çıktı ya. Bakın burada ölüyorum. İzleyin arkadaşlar. Bu klasik bir hareket ya.
I'm sugar and
Burada başlıyorum. Burada anlamışsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Hadi görüşürüz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Mutlu açıyorum.